Merhaba sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sıra geldi sevgili toprak grubu burçlarım. Yani Nisan ayında sevgili toprak grubu burçlarını neler bekliyor? Toprak grubu neydi? Boğa, Başak ve Oğlak. Bakalım bu ay sizleri neler bekliyor bakalım. Ay, iki tane birden geldi. <laughs> Sevgili Oğlak Burcu niye böyle yap? Aman Oğlak demişim, tövbe yarabbim. Yani Oğlak, demek ki Oğlak Burcu çıktı arkadaşlar. Yani fırsatlar var ama o fırsatları gözünüz görmüyor. Sırtınızı dönüyorsunuz. Neden böyle yapıyorsunuz? Yani sevgili toprak grubu ama olmaz ki yani, hele hele bir bayan yani bu özel ilişki özellikle. Bakalım o 1 2 3 yani yıkılan kule, eyvah eyvah, kılıç üçlüsü. Aa, tüh. Ama toprak grubu valla. Neyse arkadaşlar, ben yorumlayayım, işimi yapayım. Ya biraz duygusal bir insanım ben de. Bilenler biliyor, su grubu olunca. Yani üzüldüm ya. Şimdi arkadaşlar yani tabi bunlar kolektif açılımdır. Her yani videomda yeniliyorum. Kolektif açılımdır. Siz size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın ve alma verme dengesine, emeğe saygı diyerekten abone olup beğeni yapmayı çok görmeyin bana. Tamam mı canlarım? Şimdi arkadaşlar birçok toprak grubu için para ası teklifler sunulacak. Fakat bu her konuda olur. İş, kariyer, para, pul, ilişki. Ama gelin görün ki bu ve size verilen teklifler, fırsatlara siz kupa sekizlisine sırtınızı dönüyorsunuz. Bana ne diyorsunuz? Umurumda bile değil. Kendinizi biraz ne derler? Bir şey sendromu derler. Ay şimdi aklıma gelmedi. Bir şey sendromu bu. Hani o sendroma mı yakalandınız? Yani canınız hiçbir şey istemiyor. Keyifsizsiniz. Hiçbir şey dünya umurunda değil. Yani bakın asılan adam. Yani her şeyi askıya asıyorsunuz. Aman aman boş ver diye diye asılan adam ve Azize kartı bir kadın bu arkadaşlar. Yani ben hani gördüklerimi söylüyorum ama siz dediğim gibi bu ay beni neler bekliyor hani. Her konuda hani beni illa aşk değil, para konusunda, sağlık konusunda, iş konusunda, kariyer konusunda gibi. Azize kartıyla bir bilgelik, bir yücelik bir insan size teklif veriyor ve siz o kişiyi elinizin tersiyle itiyorsunuz. Hatta yıkılan kuleyle bitiş.
Ve gelecek kartımda çıktı maalesef. Yıkılan kule ve kılıç üçlüsü. Ben seni sevsem de kalbim kırık. Ve maalesef bütün her şeyim yıkıldı. Alt üst oldu. Sana dönmem mümkün değil. Ama dediğim gibi yani burada valla aşk çıktı arkadaşlar ama dediğim gibi siz eğer aşk, ilişki aman yani sosyal çevreye veya ne bileyim bir normal arkadaşa paraya pula alıyorsanız bu dediklerimi onlara yorun. Yani mesela işte bir iş teklifi var. Ya diyorlar ki işte gel sigorta var, maaşı dolgun. Sen diyorsun ki aman yani toprak grubu burçlarıma aman boş ver, bana elimi sallasam ellisi. Ama asılan adamla bakın arkadaşlar yani kayıpta olan siz olursunuz. Yani bu gelen teklifleri, fırsatları niye tepiyorsunuz ben anlamadım ki. Sevgili toprak grubu burcum. Yani hani ne kadar kısa kartlar da olsa 6 tane kart var. Yani niye böylesiniz yani bu ay? Tabii ki bunlar anlık enerji ama ben hani bir aya niyet aldım. Neden yani bu ay için yıkımlar var, ihanetler, aldatmalar var, fırsatları geri tepme var. Her şeyi aman boşver, aman boşver deyip askıya asmak var. Yani biraz bu ay sizin için negatif, olumsuz geçecek bu ay. Sevgili toprak grubu. Yani demin hava grubunu açtım. Hava grubu gayet iyiydi. Bakalım darısı diğer burçlara. Hepinizi öpüyorum canlarım. Uzatmanın bir anlamı yok. İnşallah ben yanılırım da bu ay iyi geçer toprak grubu için. Yani şimdi <laughs> yorumlara yazacaklar. Ya sen ne biçim yorumcusun? İşte valla kartları ne bileyim hani elimden gelse bir daha mı değiştireyim diyorum ama valla herkes kaderini yaşarmış. <laughs> Şimdi yani bir daha çekse aynıları gelir yani veya diyelim ki yani aynıları gelmese de yine olumsuzlar gelir. O zaman yine mi suçlu benim? Neyse arkadaşlar lafı uzatmayayım. Hayırlı olur inşallah. Ne bileyim yani bu yıkılan kule şöyle de anlatabilirim. Yani her konuda tabii. Hani artık zirvedir. Bir yerde de bu yıkılan kule zirve. Yani tamam bir şeyler bitmiş etmiş artık tamam ama geçmiş geçmişte bırakıp artık başka yöne hani kendinizi. Her ne kadar olumlu da yorumlasam tabii ki yıkılan kule kendini belli ediyor ama dediğim gibi yani bir bayan özellikle yani bunu bir bayan yani bir anne figürü 40 ve 40 üzeri sevgili olur, eş olur, anne olur gerçekten gibi gibi bir kadın enerjisi çıktı. Yani bir kadından ziyade dolayısıyla bu toprak grubu insanlara yani insan yani toprak grubu burçlarım bir kadından ziyade bu ay hep negatiflik yaşayacak yani. Dediğim gibi illa özel ilişki değil. Her iş için. İş olur, kariyer olur. Ne bileyim çalıştığınız yerde bir bayandır, patrondur, müdürdür, şeftir gibi gibi. Hepinizi öpüyorum canlarım. Kendinize iyi bakın.